Gelecektim.
O gün konuşacak.
Tabii o ya en azından o gün gösteri bir ihtimal bu tabii.
Tepkisini o gün gösterecek. İhtimal. Peki.
Bu şekilde ve burada şöyle de bir şey var. Hep söylüyorum. Sarayın izin verdiği kadar milliyetçilik yapıyor. Bakın sarayın izin verdiği kadar milliyetçilik yapıyor. Ben bir iki MHP'li isme ulaştım bu süreçte. Hani diyecek misiniz bir şey diye. Ya şimdi Devlet Bey, Sayın Genel Başkan açıklama yapmadı. Biz açıklama yapmayalım dedi. Bakın bir dakika ya. Bunun için genel başkanının açıklama yapmasını mı bekliyorsun? Sen MHP milletvekilisin. Senin varlık sebeplerinden bir tanesi ilk dört madde. Öyle değil mi? Adında milliyetçilik olan bir partinin. Genel başkanın açıklama yapmasını mı bekleyeceksin bunun için? Bir beyanat vermek, bir paylaşım yapmak için. Niye genel başkanını öngöremiyorlar? Çünkü Teğmenler hadisesinde öyle oldu.
Ama şeyi düşünüyorum da İsmail Bey'in
Bakın
İsmail Bey'in açıklamasını okuyayım.
konuşması
İsmail Özdemir'in açıklamasında da Hüdapar geçiyor mu?
yok.
Aynı açıklamayı DEM Parti yapsa nasıl sert tonda olacaktı bakın. Çünkü İsmail Özdemir de bir kere boşa düştü.
CHP geçiyor ama Hüdapar geçmiyor.
Teğmenler hadisesinde.
İlk satırını okuyayım İsmail Bey'in açıklamasının. Anayasanın ilk 4 maddesiyle ilgili başlatılmak istenen tartışmalar boş ve beyhudedir. MHP'nin bu konudaki duruş, irade ve kararlılığı berrak, sarih ve katidir. Buna rağmen anayasal düzeni bozmak üzere darbe girişiminde bulunan, FETÖ ile kol kola giren, Türkiye'yi parçalamak maksadıyla etnik temelli bölücü faaliyet yürüten, terör örgütü, ortaklık, pazarlık masaları kuranlar, hatta bizzat PKK'ya müzahir bir televizyon kanalında anayasanın ilk 4 maddesini değiştirecekleri iddiasında bulunan diyerek burada suçlamasını Cumhuriyet Halk Partisi'ne yöneltiyor.
Tabii Hüdapar'a bir şey yok.
Uzun bir cümlenin sonunda, sonrasında da ilkesiz ve tutarsız sol basın diyor. MHP'nin tartışmaya açılması trajikomiktir diyor. Gelen tek açıklama buydu.
Bakın Cumhur İttifakı hep işte bitecek, edecek falan deniliyor ya.
Birkaç cümle alayım, Altan Sancar'ın bir sorum daha var. Hı hı.
Bakın Cumhur İttifakı bir gün eğer bu dönem içerisinde biterse bunun bitmesini bu yeni anayasa olayı sağlayacak. Başka bir şey değil.
Öyle mi? O kadar belirleyici olduğunu düşünüyorum.
Tabii. Tabii.
Bu çok önemli.
Tabii tabii. Ama Bahçeli'nin ikna edilip edilmemesiyle alakalı bu.
Peki bir virgül koyalım şimdilik, devam edeceğiz. Altan Sancar, burada şimdi aslında şunu soracağım. Yani MHP ezelden beridir. Yani 2016'dan beri, hain darbe girişiminin ardından bir araya geldiklerinden beri şehir efsanesi bu. İşte Bahçeli ha yaptı, ha yapacak, ha erken seçim, ha bozacak. Hep bunlar söylendi.
Öyle bir şey olmayacak yani.
Hiç ihtimal verilmedi bunlara. Yeni anayasada sen bir kırılma bekler misin? Kısa bir yanıt rica edeyim. Sonra da bir final sorum olacak.
Şöyle söyleyeyim, hani az önce sordunuz ya, Özgür Özel şunu soruyor iktidara, size elinizi tutan ne diye.
Evet.
Aslında elini tutan iki tane madde var. %50+1 ve dönem sınırlaması.
Tabii.
Asıl mesele zaten burada. Yoksa yetkiler, etkiler anlamında bir sıkıntı yok. Ama kırılma olabilir mi dediniz ya. Kırılma yeni anayasada olabilir. Ama nasıl olabilir? Bahçeli'nin, MHP lideri Devlet Bahçeli'nin çizdiği hat çok net. Başkanlık sistemi sigortadır diyor. Kalacak diyor.
Ama ben AK Parti'nin ve dahi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın günü ve zamanı geldiğinde partisinin genel başkanlığını bırakmak dahil, parlamenter sisteme dönüş teklifi dahil, bunu belli çerçevelerde pazarlık unsuru haline getirebileceğine dair çok güçlü işaretler görüyorum AK Parti'de. Bakın Türkiye, tabii sigorta olarak nitelendiriyor.
%51 şartında da ısrarcı Bahçeli.
Ama AK Parti Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın siyasi hayatını yine yönetici pozisyonunda, en baştaki isim pozisyonunda devam ettirebilmesi için bu anayasayı sil baştan Cumhuriyet Halk Partisi ile birlikte yapmaya ve yazmaya yeltenir, hazırdır. Bir işaret bekler bunun pazarlığını açmak için.
Son soruma geldik zaten otomatikman. Cumhuriyet Halk Partisi ne yapacak?
Cumhuriyet Halk Partisi ne yapacak? Cumhuriyet Halk Partisi'nin <laughs> yani esasen yapması gereken şey aslında bugün MYK toplantısında ele alındı. <coughs> Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin üzerinde durduğu birçok mayın var. Bunlardan biri Ekrem İmamoğlu'na ceza. Bunlardan biri Mansur Yavaş'ın adaylığı tartışmaları. Bunlardan üçüncüsü her iki ismin adaylığının birden tartışması. <coughs> Bu açıdan birçok tartışma konusu var. Ama Cumhuriyet Halk Partisi esasen ne yapacak sorusunun cevabını bugünkü MYK'dan biraz aldık. Reçete yazacak. Ama üzerinde yürüdüğü büyük mayınlarla ilgili henüz net bir yol haritası yok Cumhuriyet Halk Partisi'nin.
Mesela yeni anayasa teklifi, randevu alındı, gelindi. Biz katılmıyoruz denilerek baştan kapılar kapalı mı tutulacak?
Elbette ki randevu verecek. Yok, hayır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bunu yapmayacağını biliyoruz zaten.
Tabii. Beyan edildi zaten.
Hani bunun için zaten herhangi bir Cumhuriyet Halk Partili'ye sormaya bile gerek yok. Dinleyecektir ama günün sonunda en azından şu aşamada vereceği yanıt bellidir. Anayasaya uymayanlarla anayasa yapılmaz. Fakat Cumhuriyet Halk Partisi'ni elbette ki AK Parti'de hadi gelin sizinle bir pazarlık yapalım diyerek pazarlık masasına çekmeye çalışmayacaktır.
Peki.
Pazarlık masasına gelmeye mecbur bırakabilecek hamleler yapabilir.
Bu da ilk şartı Kasım 2025 zaten.
Bunu göz ardı etmemek gerekiyor. Bunun dışında da partinin, hani hep söylüyorum, Ekrem İmamoğlu'nun verilebilecek ceza. Bunu bir pazarlık unsuru haline getirebilir AK Parti.
İki izleyici sorusu var. Serpil Hanım der ki, Gelecek Partisi ile Deva Partisi'nin birleşme ihtimalini sorar mısınız? Ayrıca siyaset ısınacak gibi başka parti girişimleri ya da buluşmalar olacak mı? Bunu da sormuş olayım.
Şimdi Deva Partisi ile Demokrat Parti'nin ve ayrıyeten İYİ Parti'den istifa eden bazı isimlerin bir birleşme, daha doğrusu bir meclis grubu oluşturma çalışması vardı ama evet.
Merkez Sağ Blok adı altında.
Ama orada içeriden belli başlı itirazlar gelmeye başladı. Özellikle Deva Partisi'nden belli başlı itirazlar gelmeye başladı buna. Mesela Mustafa Yeneroğlu'nun çok da kabul edebileceğini en başından beri düşünmüyorduk ve direnç gösteriyor gördüğümüz kadarıyla. Buna benzer itirazlar var. Fakat Gelecek Partisi ile Deva Partisi'nin totalde birleşme, en başında yapılması gerekeni belki de şimdiden yapmak gibi bir girişimi var. Bu bir karşılık bulabilir. Fakat bu saatten sonra sinerji yaratır mı?
Bir çarpan etkisi yaratır mı?
Çok emin değilim.
Yalnız o yapının adı da merkez sağ olmaz, onu da söyleyeyim yani.
Yok, olmayacaktır da ama bu saatten sonra bir etki
<laughs> Merkez sağ öyle bir şey değil.
Kendilerine öyle
yaratmaz.
Hı hı.
diyeceklerdir ama.
Kendilerine öyle diyeceklerdir. Bir diğer izleyici sorusu, boşta olan siyasi figürlere ilişkin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın anayasa döneminde onlar görünür olacaklar mı diye sorular geliyor. Yavuz Ağıralioğlu onlardan sorulanlardan biri. Parti çalışmaları vardı bir ara. Son dönemde ne yaptığını ben bilmiyorum.
Tabii tabii. Az kaldı. Yani muhtemelen Cumhuriyet Bayramı'ndan önce ya da sonra ilan edecek partisini Yavuz Bey de. Belli başlı isimler üzerinde de çalışıyor. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu süreçte herhalde en çok önem vereceği, yıpratmaya çalışacağı parti de Yeniden Refah Partisi olacak. Onu da atlamamak gerekiyor.
Transfer haberlerinde zaten görmüştük.
Evet.
Yeni oy